Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah innehu ve gafurur rahim. لما لم يكن للكتاب المسمى بالمغني في علم النحو شرح وهو من مصنفات أستاذي إلى آخره. En son dersimizde bu kısımda kalmıştık. Bizler önceki dersimizde demiştik ki feyekul muftakiru ile mevla azim. Değil mi? Söylüyor. Kim söylüyor? İşte Yüce Allahu Teala'ya muhtaç olan kul söylüyor diye izah yapmıştık. Tabii ki de bütün hepsinin manasını burada vermiyorum. Ama ne söylüyor? İşte mekullu kavl geldi. Lemme her ne zaman ki lem yekun lil kitap musamma şeklinde. Şimdi bu lemmenin cevabı aklımıza bulunsun. İleriki kısımda gelecek. O kısma geçtiğimizde o zaman bunun izahını tekrar burada yapacağız. Lemme her ne zaman ki. Lem yekun olmadı. Kim için olmadı? Lil kitabi. Kitap için olmadı. O kitap ki musamma isimlendirildi. Neyle, neyle isimlendirildi? Bil mughni. Mughni ile isimlendirildi. O mughni ki vaki'un fi ilmin nahvi. Nahiv ilminde vaki olan Mughni ismiyle isimlendirilen kitap için olmadı. Ne olmadı? Şerhun, bir şerh olmadı. Yani toparlamak lazım gerekirse nahiv ilminde vaki olan Mughni ismiyle isimlenen kitap için bir şerh olmayınca cevabı inşallah Rahman ileride gelecek. Ama ve lakin şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bu Mughni kimin kitabıdır? Vahuve o kitap, o Mughni kitabı min ama ve lakin şöyle bir hal, yani hal, burası vav haliyedir, haldir. Ama halbuki o kitap min musannefat üstazi, benim üstadımın yazmış olduğu, telif etmiş olduğu kitaplardan olduğu halde. Yani benim üstadım, benim pirim, benim hocam Mughni adına bir kitap yazmış. Baktım ki bunun için bir şerh olmadığı devam edecek inşallah Rahman. Ama öyle bir üstadım ki benim. Şimdi üstadına sıfatlar getiriyor. Buradan sonra lemmenin cevabına kadar hep üstadı hakkında bahsedecek. Ona sıfatlar getirecek. Öyle bir üstadım ki el allameti, allame olan. Bu sondaki T harfi mübalağa içindir. Müenneslik için değildir. Bunun vurgusunu inşallah yaparım. El allameti, allame olan, feridi dehrihi, zamanın teki olan ve, ve özür dilerim, ve vahidi asrihi, ve asrının teki olan. Şimdi burada baktığımızda İki, iki kere aynı manayı verdik. Bunun, burada ne olduğunu söylüyoruz o zaman. Bu gibi yerlerde aklımıza bulunsun, tefennün vardır. Bu aradaki e, vav harfi ise atfu tefsirdir. Bu inşallah rahman aklımızda bulunsun. Tekrar mana veriyoruz. Feridi dehrihi zamanın teki olan ve vahidi asrihi asrının teki olan. Aynı mana olduğu için tefennün vardır burada. Başka nedir? El alimi, alim olan bil usuli vel furu'i, usul ilimlerinde ve furu' ilimlerinde alim olan. Şimdi usulle furu' bunlar nedir? Şu aklımıza inşallah rahman bulunsun. Usul ilimleri vardır. İşte tefsir usulü, hadis usulü, fıkıh usulü gibi. Bu usuller bir ilim dalıdır. Ama ve lakin tefsir ilmi, hadis ilmi, fıkıh ilmi ise bunlar farklı bir ilim dalıdır. Ama ve lakin buradaki musannifimiz şuna vurgu yapıyor. Benim hocam hem usul ilimlerinde alimdir, hem de furu' ilimlerde, fer'i ilimlerde alimdir. Sarf gibi, nahiv gibi, mantık gibi, belagat gibi bu ilimlerde alim olan bir zattır izah yapıyor. Yani hem usul ilimlerini biliyor hem de furu' ilimlerini bilmektedir diye. El cami'i toplayıcıdır. Benel ma'kuli akli ilimleri. Makul akli ilimlerdir. Mantık ilmi gibi, sarf ilmi gibi. Vel meşru'i ve meşru' ilimleri, ilimleri yani şer'i ilimleri, fıkıh gibi, hadis gibi. Baktığımız zaman diyoruz ki musannifimizin hocası hem usul ilimlerinde çok bilicidir, hem furu' ilimlerinde çok bilicidir, hem akli ilimlerde hem de şer'i ilimlerde. Ondan sonra ummanil maani, manaların ummanıdır. Yani bahrul, yani bahril maanidir. Yani e, şu şekildedir. Onun bir izahını yapalım. Ke yani şurada şu şekilde burada teşbih yapıyoruz. Ke bahril maani diyoruz. Manalar denizi gibidir diye. Bunu hangi boyuttan bir teşbihat söz konusu? Onun bir izahını yapalım. Şimdi denizde, deniz koskocaman bir şeydir değil mi? İçinde ne kadar neler neler var bunlar sayılamaz. Bizler bunu sayamayız. Bizler bilemeyiz ne olduğunu. İşte benim hocam da diyor öyle bir alimdir ki manaların denizidir. Yani çok bilicidir, çok bilgisi vardır. Bir kelimeden kat kat e, manalar çıkartır, sayfalarca manalar çıkartır, saatlerce konuşabilir manasında. Bir kelime veriyorsun ve saatlerce sana onun izahını yapabilir. Bu buradaki ise umman, ummanil maaninin manası behril maani, manaların denizidir. Yani bir kelime verdiğinde sana sayfalarca o, o kelime hakkında belki ciltlerce kitap yazabilir manasıdır. Yani çok bilgisi vardır. Aşırı şiddetli bir şekilde bilgisi vardır diye. Nu'man-ı Sani ikinci Nu'man'dır. Kudvetil eimmeti salikin. Kudve şu boyuttadır. Önder manasında eimmeti imam kelimesinin cem'isi olarak gelmektedir. E o zaman imam kelimesinin manası nedir? Men yektedi bihi ennâsu, insanların kendisine uyduğu bir zattır. Ama ve lakin buradaki eimmetiye, imamlara bir sıfat getiriyor ve diyor ki salikine diyor. Salik edenler, yani saliklik yapanlar. Saliklik Allah'ın rızasını elde etmek için seyri sülük yapanlardır. Burada ise şu mana zaman seyri sülük yapıp da Allah'ın rızasını elde etmeye çalışan imamların önderidir. Ve başka nedir? Fahril milleti ve din, atfu tefsirdir bu buna. Yani dinin gururudur manasında. Ama ve lakin şimdi o kimdir diye sual edildiğinde ise burada devam ediyor. Hemen ayarlayalım. Ahmed'e gayrimunsarif bir kelime olduğu için Ahmet'i okumuyoruz. Gayrimunsarif kelimeler tenvin ve kesreyi kabul etmezler. Kesrayla ise ne, ne gelir buraya? Nasbeli bir şekilde burayı okuruz. O zaman diyoruz ki Ahmedebni. Bakın burada ama bin kelimesi, ibn kelimesi kabul ettiği için artık burada buna veriyoruz. Ahmet kelimesine, kelimesine sıfat olarak gelmiştir. Ahmed İbni Hasanil Çarpurdi Hazretleri'dir. Burada artık kendi üstadının ne yapıyor? İsmini zikir ediyor. Ahmet bin Hasan Çarpurdi Hazretleri. Tegammede sarıp sarmalasın hu onu, benim şeyhim, benim üstadımı Allahu Allahu Teala neyle? Bir gufrani, gufranıyla, marifetiyle ve eskenehu ve onu iskan etsin, yerleştirsin buhbuhate ortasına cinanihi. Cinan kelimesi cennetun kelimesinin cem'isidir. Kendi cennetinin ortasına yerleştirsin. Yani ona cennetini vaat etsin manasında. Cennetini versin. Ondan razı, yani onu ondan razı olsun manasında. Çünkü Allahu Teala bir kuldan razı olursa onun mükafatı nedir? Cennete gitmektir. İşte Allahu Teala niyazda bulunuyor. Ya Rabbi diyor, onu mağfiretinle muamele eyle. Onu onun yani onu mağfiretinle sarıp sarmala manasını veriyor ve diyor ki ve cennetinin diyor ortasına onu yerleştir diyor. Yani ona mükafat olarak cennetini ver ya Rabbi diye bir e, cümleyi duaya söz konusu olmuştur. Allahu Teala'ya niyazda bulunuyor, dua-i şerifede bulunuyor. Şimdi dedi ya lemme lem yekun lil kitabi ile ahirih, ne zaman ki kitap yani Şerh-i Muğni kitabı, yani özür dilerim, Muğni kitabı için olmadığı bir kitap hatara. Cevabı lemmedir burası. Bakın burası cevabı lemmedir. Hatara geldi bibali, benim gönlüme ne geldi? En eşraha, şerh etmek. Lehu o kitap için şerhan, bir şerh. Yani o kitap için bir şerh yazmak gönlüme geldi. Ama öyle bir şerh ki Kâşifen, keşfedici olan ni li kunuzi maanihil sahihati, onun sahih manalarının hazinelerini keşfedici olan ve mudihan ve açıklayıcı olan li rumuzi rumuzlarını elfazihi el fasihati, onun fasih olan lafızlarının rumuzlarını açıklayıcı olan bir şerh yazmak, teklif etmek ne oldu? Benim gönlüme geldi. Festa'antu. İşte benim gönlüme bu durum geldi. Bu geldiği için de ben ne yaptım? Allahu Teala'dan yardım talep ettim. Festa'antu billahi. Allah'tan yardım talep ettim. Veştegaltu. Ben ne yaptım? Ben meşgul oldum. Bizzalike. Gönlüme gelen o şey, o şey ile meşgul oldum. Yani gönlüne kendi üstadının yazmış olduğu Muğni kitabına bir şerh yazmak geldi. Ve o gelince de artık ne yaptı? Allah'tan yardım talep etti ve bu durum ile artık meşgul olmaya başladı. Ama nasıl bir halde? Raciyen, ümit ederek, en neyi ümit ederek? Şunu ümit ederek. Yuveffika, muvaffak eylesin Allahu Teala ni beni, beni muvaffak eylesin. Ne, nerede, ne için? Lima, o şey için ki erattuhu, ben o şey irade ettim. İrade etmiş oldum o şey için Allahu Teala'nın beni muvaffak kılmasını talep ettiğim bir halde, ümit ettiğim bir halde, rica ettiğim bir halde. Yani ben benim gönlüme şeyhimin yazmış olduğu Muğni kitabı hakkında bir şerh yazmak geldi. Ben de bunu yazmak istedim ama Allah'tan yardım talep ettim. İşte talep et, ettiğim ilk aşamada ondan sonra bu durum ile meşgul oldum. Ve Allah'tan şunu ümit ederek bir talepte bulundum. Yani Allahu Teala benim istemiş olduğum, benim irade etmiş olduğum şey, şeyde beni muvaffak eylemesini talep ederek ben ne yaptım? Bununla meşgul oldum manasında. Ama ne üzerine? Ala veçi tetmimi, yani tamamlama, tamamlama veçi üzerine. Yani ben bu şerhe başlayayım. Allahu Teala'dan da ümidim, niyazım şu boyuttandır. Allahu Teala beni ne yapsın? Bu kitabı tamamlamayı bana nasip eylesin. Ve sailen, istediğim bir halde, talep ettiğim bir halde, minhu Allahu Teala'dan neyi talep ettiğim bir halde, en ya'simeni, beni ya'simeni, beni korumasından, neyden korumasından? Min ikabihil elimi, onun elim olan, kendi Allah'ın elim olan azabından korumasını, korumasından, korumasını talep ettiğim bir halde. Yani Allah-u Teala'nın çetin bir azabı vardır. O cehennem azabıdır. Allah'tan yani şunu talep ediyor. O elim olan azaptan, o elim olan cezadan korumasını talep ettiği bir halde ne yapıyor? Musannifimiz bu kitabı yazmaktadır. Başka ne için? Yani vesailen dedi ya, isteyerek Allah'tan, Allah'ın Kendisini elim olan azaptan korumasını isteyerek ve başka ne yaparak ve yudhilani, beni dahil ederek bi fadlihi, fadli şerifesiyle cennete naimi, naim olan cennetine, naim olan cennetine fadli şerifesiyle beni dahil etmesini talep ettiğim bir hal, istediğim bir halde. Niçin? İnnehu, çünkü Allahu Teala huve gafurur rahim. Ancak ancak Allahu Teala subhanahu gafur ve rahimdir. Çünkü Allahu Teala gafur ve rahim olduğu için. Bugünkü dersimizde buraya kadar. İnşallah Rahman bir sonraki dersimizde artık konularımıza giriş yapacağız. İlk aşamada nahiv kelimesinin manasını ele alacağız. Lugat manasını, istilah manasını ve böylelikle artık nahiv ilmine giriş yapmış olacağız. Mukaddimemiz bu şekilde bitmiş oluyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.